Adam nerede?
Abi of abi 3 kişi 4 kişi falan vardı içinde amına koyayım.
I got a singular missile pointed straight towards me, and I kind of like blew up. Felt kind of personal, to be honest.
Geliyor.
Motorlu biri geliyor. Roket atayım mı?
Anasını siktiniz adamın amına koyayım. Ambulans yapacağız işte o iş.
Ya çek respawn oğlum ya. Ben de geleyim aşağıya.
Benim yanımda hala biri var mı?
Var, o yabancı adam var. Figari.
Ya işte adam uğraşıyor ama bir şey yapmak istemiyor.
Hiç bence var seni görmedi bile o. Dalgın dalgın geliyor amına.
Geliyorum.
Koşun.
Bıraktı beni.
Evet. Seni ben taşıyayım yeşilliğe.
Cuma gitti bana.
Bizden mi?
Hayır.
Eminsin değil mi bize ama?
Evet abi.
Geliyor bir tane daha.
Aha. Geliyor. O yok şeymiş lan. Varsa
Ananı sikeyim bayıldım.
Lan oğlum.
Yok, uyumam lazım, işim var.
İşim var.
Kusura bakma. Sen şu Elevi'ye olursan gel gel. Gel buraya.
Tamam düştü.
Şunun
Alpha Main to all stations. We just lost point out.
Hop adresi teslim. Hazır doğmuşken.
Ne vuruyorsun be?
Komutan motoru mu kapattı o? O delinin. Aa anasını sikti o.
All stations, this is Alpha Main. Helicopters can set down at point Texas. Out.
Ahmet sesim duyuyor musun? Ahmet. Ahmet. IS istersen bir mağaraya geçebilirsen.
Şeyler var ya çocuklar var.
Nerede ya da? Öldürdün mü?
Ha sola geçtim ben. Ölme.
Ben yaşıyor muyum?
Gel çabuk.
Moruk dur ya bileyim.
Öldün mü abi? Öldü.
Bizi bir yere çekiyor olamaz değil mi?
Mermi bitti, mermi bitti. Devam et, devam et. Mermi bitti.
Aha.
Arabadan inerse siker belamızı. İndi abi, ağzımıza sıçacak.
Aha.
Kaç kaç, sağa sağa, ormana gir, ormana gir. Beni vuruyor, beni vuruyor, sağ ormana gir. Olur ki.
Ananı sikeyim.
Dön, dön geri vurayım. Gel daha Seko. Dur gör. Heh. Devam et bakayım. Öldü galiba. Ölmüş, ölmüş. Geldi. Atladı mı?
Nebraska'nın ilerisindeki ormanda K-17 var.
Yapma.
Alaska'yı tutun. Komandakiler lütfen.
Havan şu an ihtiyacımız olmayacak. Bakın havanı siktir edin. Boş verin havanı. Piyade desteği
Yok yok, şaka yapıyorum.
Seni görüyorum. Şu an lavu Lavuk ha.
Gördüm.
Yakın. Sen mi sıktın?
Vurdum.
Körükleniyor Serkan abi demek ki o zaman. Buradan görüyorlar mı lan?
Bak şurada şurada ileride.
Çık önümden. Çık önümden.
Bana mı diyorsun? Aa, aa.
Çık çık. Sen amına.
Çıktım. Aa, lavuğu gördüm. Şu mu?
Ulan Mehmet var ya. Bekle. Öldü. O da öldü. Yedi bir tane.
Abi sen bakmıyor musun hiç yola amına koyayım? Vuruyor beni.
Öldürdü. Şey. Oğlum vızır vızır.
Araba geliyor.
Adam var.
Adam var adam.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Mermi bitti, ananı sikeyim. Ananı sikeyim, mermim bitti.
Abi.
Ananı sikeyim, mermim bitti. Mermim.
Geliyor geliyor.
Anasını sikeyim. Abi beni görmüş olmasın.
Büyük ihtimalle ev içindeler burada, ben bir tane gördüm.
Abi araba beni ezecek. Abi!
Burak.
Soldaki evlerin önünde.
Zıngıldattım onu.
Burada bir yerde.
Görmedim. Dibimde bir yerdeydi ama.